Selamlıyorum. Özellikle bugünlerde fikirlerini, düşüncelerini daha çok aradığımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, o devrimci ruhu saygı sevgiyle anlıyorum. Ee, kendi yazmış olduğum bir şiiri okuyacağım size. Bağlama diyebilirsin. Haysiyetini peşkeş çekene, namusunu paspas edene, şerefini satana, onurunu hiçe sayana, doldur ağzını, kapat gözünü, say gelmişine geçmişine. Kelimelerin yetersiz kaldığı yerde bir şiir gibidir küfür. Hak edene hakkını vermekte kitabın ortası gibidir küfür. Doldur ağzını, kapat gözünü, say gelmişine geçmişine. Lafa gelince kül bırakmayana, hamasetle iş bağlayana, hak yiyip harama bulaşana, milletin namusuna göz koyana, doldur ağzını, kapat gözünü, say gelmişine geçmişine. Nasıl anlatabilirsin ki öfkeni? Pis kadın çocuğu diyerek mi? Şerefini satan şerefsize, şeref yoksunu diyerek mi? Doldur ağzını, kapat gözünü, say gelmişine geçmişine. Doğruyu bilip söylemeyene, insanı insana köle edene, yetim hakkı yiyene, milletin sırtına binene, doldur ağzını, kapat gözünü, say gelmişine geçmişine. Yüzsüzün yüzü olsa yapmaz. Bunlar hiçbir şeyden utanmaz. Helali harama ayırmaz, yüzüne tükürsen aldırmaz. Doldur ağzını, kapat gözünü, say gelmişine geçmişine, say.
Bravo, bravo.
Teşekkür ediyoruz Sinan Bey.